Esnot'unu da kapmışız. İyiyiz. Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Bugün beşli dereceli maçtayız.
Minyonlar harekete geçti.
Ben mikrofonumu kapattım, oyundan sesim gitmeyecek ama diğer arkadaşların konuştuğunu duyabileceksiniz.
Geldim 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 geldim. Çok geç kalmamışım değil mi?
Onlar beni duyamayacaklar. Bakalım. Eğer bu maçı alırsak Master'a çıkıyoruz arkadaşlar.
İronik bir şekilde karşı A D C de yok. Vurma hiç. Milyon kaybediyor. Buradaymış.
Ama sıkıntı pikler tabii ki de. Ve zor bir geliyor böyle maçlarda, eşleşmelerde.
Lan ben bu el full movement speed alacağım ya. İlk ma bu fırtına biçen falan alacağım.
Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor olacak.
Ayakkabıyı savaşçı çizmesi düşünüyorum.
Hmm, bir seçim var.
Şöyle bir yakalayıp hasar verebilirsem deneyeceğim. Oo, daha dakika kaç?
Bak bak. Hocam.
İşte bu. Yakalayabilirsek böyle hasarımızı verip çıkacağız.
Flash mi attı o?
Flash attı. Olmadı. Güzel. Tam çıkalım.
Morde burada.
Ormancı bilmiyoruz. Yok çık çık çık. Daima çık.
Ha yok yok oynarız ya sen niye ç- Allah kurban olayım.
Ormancı gelirse yok şu an yok. Öttürelim burayı hızlı. Bizim de base almamız lazım.
Güzel yırttık valla.
Ayakkabıyı hızlı alayım ya.
Bir de gitmem lazım. Aynı ultisi var mı? Sonra
Alt kule saldırı altında.
Nerede bu Morde? Bir yıldır gözükmüyor ortada.
Tehlike.
Morde de oraya gelecek. Bizim Diana da orada. Ben de oraya yakın oynayıp
Morde burada.
Tehlike.
ulti atabilirim. Ama Ahri hızlı ittiriyor. Ahri'yi yakaladığımız zaman böyle döveceğiz.
Güzel.
İlk kan döküldü.
Tamam tamam. Niye?
Neyse. Galio tüm büyücülerin counter'ı arkadaşlar.
Bu Morde. Morde burada. Öldü Morde.
Beni aldı.
Tamam sen onu öldürür, öldüremiyor musun içeride? Canım azdı.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Tamam, güzel.
Diana'nın ultisi var hala.
Rakip katledildi.
Helal.
Süpersiniz ya.
Son nefesini verdi.
Yavaş biraz.
Flash yok bu arada Morde'nin. Xayah'ın.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Solo ne yapıyor? Kendi halinde takılıyorlar onlar ya. Güzel. Ejderden önce ultiyi kullanmasam güzel olurdu da.
Base almam lazım. Biraz geri oyna.
Neyse artık yapacağız bir şeyler. Bizde de C C var. Rakan hem kendi ultisi var hem arındırı var.
Ha başlıyorum buna.
Evet, barona başlamayın. Her şey ejder başlamayın. Bekleyin.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Kanka vur şuna ya.
Alt kule saldırı altında. Rakibi katlettin.
Tamam, almak için yaptım.
Ejderi katletti.
Tamam tamam.
Kaçmasın o ya.
Nereye gidiyorum?
Rakip katledildi.
Ejderi biz aldık herhalde. Tamam. Güzel. Ne güzel ya.
Evet, engage atacak.
Geliyorum.
Ultim geldi. Rakan'a bakabilirim.
Hasar takasından biz daha önde çıkıyoruz.
Ha, o Mordekaiser.
Geliyorum. Geliyorum.
Ben biz ayağa olarak iyi oynuyoruz ya. Net söylüyorum.
Üstüne atlayamıyorum ya. Ben onu atlasam Rakan'a sana atlayacak. Nasıl bileyim bu arada? Galya'mız var çünkü.
Rakip takım büyülü grubu ejder koridorunda çağırdı.
Galio ahriyle uğraşıyor şu an.
Ben bir de gidiyorum. Evet, gidiyorum.
Aa, ultiyi kullandı.
Dive atarız. Flash'ı yok basalım.
Çok kötü oynadım orayı ya. Eğer ben refleks gösterebilseydim yani sıçra atıp kışkırtıp E ile Q'la tutuşturumla her türlü kill'i alacaktım ama ölen biz olduk.
Orta kule saldırı altında.
Çok altınım var. Çıkmam lazım artık.
Kötü oldu ya. Bir de sıçramızı harcadık çok kötü bir şekilde. Neyse ama maç güzel geçiyor ya. Sanki bir L C S maçı falan.
Sette kötü durumda değil yani. Ama ölümüne savaşıyor onlar ya. Birebir.
Dediğin gibi. Nice. Bir canlar kaldı. Neyse kuleye ittir. Aldık kuleye. Bir de geliyorum galiba.
Ay ilk kuleyi alalım ya.
Alsana kuleye. Abi bir şey yapamazlar.
İlk kule yerle bir oldu.
İyi bari bizimkiler aldı kuleyi.
Morde de sonradan zorluyordu vallahi bize geldi.
Aman aman öyle geri düşme yok. Bir K falan dip var aramızda.
Yana bota gelmen lazım ya. Bak sen orada dur ya. Ben bu kuleyi satayım.
Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Şunu kaldım ya.
Rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Neyse oradan bir kill bir asist çıkardık. Bizim set ve Leona oraya alır herhalde. Ama ejder de çıkıyor ya.
Olacak ama biraz yavaş.
Rakip katledildi.
Ha ejder.
Ejderden uzaklaş. Ejder'e saldır.
Ultime on beş saniye var. Uf, Morden'in ultisi var şu an. <clears throat>
Takımından biri katledildi.
Zaya. Leon'a karşı çok kötü. Yani. Ve çok yani.
Takımından biri katledildi.
Kanka
Bırak Ejder'i bırak.
Kanka girelim ya.
Veremez. Veremez.
çalmayı denesin ya sadece bence.
Takımın ejderi çaldı.
İyi çaldı.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Zaya tehlikeli ya.
Bir rakibi katlettin.
Yavaş oynayacağım.
Kanka nereye yavaş oynuyorum?
Takımından biri katledildi.
Biriniz burada durması lazım benim önümde ki vurayım adamlar. Patır kütür geliyor üstüme amına koyayım.
İşte, işte bu yüzden Leon'la ilk pick kötü.
Buraya kadar.
Ama ama tutuşturdular.
Katledildi.
Çok iyi oynadın galiba.
Gel burada.
Yemin ediyorum yüz yılın oyununu falan yaptın yani.
Barona
Ee, bir tane şundan alacağım. Bir Zhonya alayım önce. Ondan sonra da Okyanus tıpkınından gidelim.
Barona saldır. Barona saldır. Barona saldır.
Biz başlayabiliriz, başla hemen.
Seriye bağladın. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Güzel.
Rakip katledildi.
<laughs> Öl bakalım sen de.
Bir de koş.
Çok tatlı oldu.
Siz yukarıda kalın. Ya da
Katledildi.
Çok tatlı oldu ya.
biraz işte kim kalır.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ormandan geçiyoruz ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geçmemiş.
Bir de açtık. Gayet efektif oldu Baron'da. Galio çok güçlü arkadaşlar ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çıkalım mı hafif? Base almadık çünkü.
Açtım ben.
Kaldır beni istediğin kadar, ne oldu?
Direkt engage atacağım. Haberlerin canı az o zaman.
Rakip katledildi.
Yani bana ulti attınız da ne oldu?
Değil mi lan?
Ben şu aşağıyı bir tık ittireyim. Oradan da resetimi alayım abi. Temi tamamladık çünkü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Mükemmel.
Uy.
Aman vermiyorsun.
O kadar kötü.
Jhin vurdu.
Bunu vuramadım.
Vuramadın ama olsun, canı sağ olsun.
Seriye bağladı.
Tutuştura falan öldü. Bir şeyler öldü.
Güzel oldu, güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel.
Ve Master serisine adım atmış bulunmaktayız arkadaşlar.
Zafer.
Güzel bir takımla, güzel bir komboyla, güzel bir oynayışla Master serisine adım atmış bulunmaktayız.
Çok iyi oynadım dayanamaç. Bayağı. Ve sen de çok iyi oynadın.
Hı.
Galio da çok iyi oynadı. Set de iyi oynadı. Vallahi herkes iyi oynadı.
Esnot'unu da kapmışız. Değiliz. Galio çok iyi. Gerçekten hem hasar olarak hem takım arkadaşlarına koruma, kitle kontrol.
Adam master oldu abi sayemizde.
Hasarları da göstereyim. otuz K hasar
Ben
Nereye ya?
bırakmışız.
çıksam geç oldu ya.
Oyunda en fazla hasar bizde.
Ya işimiz var, benim işim var.
Güzel oyundu. Güzel bir beşli olduk. Ellerine sağlık vallahi herkesin.
Sen de mi çıkacaksın?
Yani maç da keyifliydi.
Yani iş bekler.
yirmiye on bir bitti. Böyle elli altmış tane killi bir maç olmadı. Güzeldi.
O zaman ben de çıkmıyorum abi.
Herkes oyunu da biliyordu. İzlediğiniz için sizlere de teşekkürler arkadaşlar.
Yine kazandık üç maç.
Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.